Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ila yevmiddin emma ba'd. Bugün sizler için Hayatın Kalbine setinden her üç kitapta Muhammed Saki Elhüseyni kuddise sirruhu kaleminden aile saadetinden bir hikayeyle, bir menkıbeyle başlayalım istiyoruz. Bakalım Hz. Musa Aleyhisselam'la ilgili menkıbede ne geçiyor? Hz. Musa Aleyhisselam Allahu Zülcelal ile mükalemede bulunduğunda Ya Rabbi, cennette benim komşum kim olacak diye sordu. Allahu Zülcelal buyurdu ki senin komşun filanca şehirde kasaplıkla geçimini temin eden kişidir. Tarif eder ve Hz. Musa Aleyhisselam o kasabı bulmak için yola düşer. Şehre vardığında kasapla tanışır ama kendini tanıtmaz. Kasap Hz. Musa Aleyhisselam'a iman ediyor fakat gelen misafirin Hz. Musa Aleyhisselam olduğunu bilmiyor. Beni misafir eder misin diye soruyor. Kasap diyor ki bir müddet bekler misiniz? Etleri pişiriyor, onları ince ince doğruyor ve o ince ince doğradığı etleri yan tarafta yaşlı bir kadına yediriyor ve onu zembilden indirerek yediriyor. Ve en nihayetinde üst başını değiştikten sonra Hz. Musa Aleyhisselam soruyor kasaba, kimdir bu zembile koyduğun? Kasap der ki o benim annemdir. Yaşlılığa bağlı kendi ihtiyacını göremez halde. Oturamıyor da düşüyor diye zembile koyuyorum. Tekrar zembile koyuyor, yerleştiriyor. Yemeğini her daim ben yediririm. Peki bir şeyler mırıldandı. Ne diyordu sana? Ha, annem her seferinde bana dua eder. Ya Rabbi, ben oğlumdan razıyım. Sen de ondan razı ol. Ve onu cennette Musa Aleyhisselam'a komşu eyle. Ana duasıdır ya, her vakit onun duasına amin derim. Hz. Musa Aleyhisselam bunları işitince der ki kasaba, müjdeler olsun sana. Ben Musa peygamberim aleyhisselam ve Allahu Teala senin günahlarını affettiğini müjdeledi ve seni cennette benim komşum eyledi.